Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok üzgünüm. Neyse başlangıcımızı yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üzücü bir haberim var arkadaşlar. Hani orada elmas almıştım değil mi? Ben kay- kayıtı başlattım. Tamam mı arkadaşlar? Sonra da hemen nota kendime yapayım arkadaşlar. Ee, iki, üç, dört. Şöyle. Böyle miydi? <laughs> Böyle. Tamam mı arkadaşlar? Bak yani kayıt gitti arkadaşlar. Ben zaten çok üzüldüm ya. Lan kayıt gitti ya. Tamam arkadaşlar. Evet, iki tane kalmış. Aman tanrım. Yani yaptım, sonra bunları yaptım arkadaşlar. Yani onları gittim yani madene falan. Bunları yapmıştım. Hepsi kayıtlar gitti arkadaşlar. Tüm kayıtlarım gitti ya. Tüm kayıtım gitti ya. Of ya. Çok üzgünüm arkadaşlar. Gerçekten de çok üzgünüm. Şurada sen. Of ya. Neyse moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Gerçekten de. Görüyorsunuz zaten kazmamı zaten. Yapmıştım güzelce mi? Evet arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle kendime derler. Tamam, almışım zaten onu. Neyse. Evet arkadaşlar, ses geliyorsa özür dilerim. Evet, sesler geliyorsa özür dilerim, ben duyuyorum çünkü. Evet arkadaşlar, hazırlandık, hadi gidelim. Hemen gidelim ya. Görelim, keşfedelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey gördüm ben. Oha! Nether şey burada mı? Hmm, çok şanslıyız arkadaşlar gerçekten de. Nether şey hemen elimizin şeyine düştü yani. Yani elimizin avucuna mı? Öyle bir şey vardı. Neyse yok. Kaç oldu? on sekiz. Biraz daha da var. Şunları da alalım. Arkadaşlar yemek yiyoruz galiba. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Zaten oldu. Şimdi bir sabahtan değil. Arkadaşlar. Tamam şimdi kanka. Takalım hemen. Ha, bunu bununla mı yapılıyor? Ay, anladım. E, onu da şeyde buldum. Şeyin içinde buldum arkadaşlar. Gerçekten. Bu nasıl yapılıyor? Ha, bundan bir tane var. Oo. Ben de bayağı bir masraflı çıktım be. Ne yapıyorum sabahtan beri arıyorum bunu. Bunu buradaymış. Çabuk çabuk. Oo, dört dakika olmuş bile. Şimdilik girmek amaçlı bu. Tamam arkadaşlar. Ee, yaptık. Ettik her şeyi. Böyle kale de vardı burada da çok şaşırdım. Hmm, bayağı büyükmüş arkadaşlar. Yani. Şimdi denizin altında mı? Denizin altında. Burada çok spawn olurlar. Getirirler. Bitir iskeletleri. Hmm, çok iyi olur. Hemen içine girelim arkadaşlar. Lag oluyor, lag oluyor. Hı, tamam. Buraya girince biraz lag oldu. Nedense. Nedir? Bak bu blokları çok seviyorum gerçekten de. Hepsini alacağım yani. İçine girelim arkadaşlar, birazcık gezeriz sonra kapatırım ben zaten videoyu. O kadar da uzun tutmam inşallah. İki dakika falan. Arkadaşlar abone like attınız mı? Abone oldunuz mu? Abone like işte işte like like like. Girdim içine.
Sonunda girdik de. Dikkat edin arkadaşlar. Lag oluyor. Şöyle bir lag olma sen de be. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bana saldırmıyor. Nedir atları almayı. Oha. Oha ama. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Öldük geldik. Biraz daha da gelişip öyle gideriz arkadaşlar. Öb öbür yarı öbür bölümde bir şeyler yapacağız zaten. Aklımda var zaten bir şeyler. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bye bye.